Antalya'da direksiyon dersi sırasında kursiyer kaza yaptı. Duvara çarpıp ters dönen otomobilde yaralandı. Direksiyon eğitmeni ise şans eseri araçtan hafif yaralı kurtuldu ama sevinemedi. İşte nedeni.
Tamam abi, çocuğum da hasta. Ya arabasının Allah belasını versin. Karımın haline bak ya. Beter olsaydın ya.
Direksiyon dersi alan eşinin kaza yaptığını öğrendi, öfkesini eğitmene yöneltti.
Ya çek git ya, benim yanımdan uzaklaş sen ya. Git benim yanımdan uzaklaş. Sana yazıklar olsun.
Antalya Kepez'de sürüş eğitimi alan genç kadın otomobille duvara çarptı. Ters dönen araçta yaralandı. Yanındaki eğitmenin ise şans eseri burnu dahi kanamadı. Sağlık ekipleri yaralıya müdahale ederken eşi kaza mahalline ulaştı. Tansiyon bir anda yükseldi.
Bir şey var mı kendinde? He? Nerede hoca? Hoca nerede? Hocam burası yol mu? Ya senin yapacağın işin var ya ben şimdi.
Sürüş eğitmeni ne kadar alttan alsa da öfkeli eşin tepkisiyle karşılaştı.
Tamam abi. Tamam abi, çocuğum da hasta. Ya arabasının Allah belasını versin. Karımın haline bak ya. Beter olsaydın ya. Ya çek git ya, benim yanımdan uzaklaş sen ya. Git benim yanımdan uzaklaş. Sana yazıklar olsun.
Bu tartışmanın sonunda eğitmen kaza mahallinden uzaklaşırken yaralı sürücü de hastaneye kaldırıldı.
Acıktıracağım ben kızını. Sen bir dişle iyileş bir.